Rüyanda kedi gördüysen, bu rüya göründüğünden çok daha derin bir anlam taşır. Rüyada kedi görmek, tabirlerde sezgi, uyanıklık ve içgüdülerin güçlenmesi anlamına gelir. Son zamanlarda kafanı karıştıran bir durum varsa, bu rüya sana, iç sesini dinle, doğruyu hissediyorsun, mesajını verir. Kedinin rengi de önemli. Beyaz kedi temiz niyetlere ve olumlu gelişmelere. Siyah kedi ise gizli bir sır veya dikkat etmen gereken bir kişiye işaret eder. Eğer kedi sakin ve dost canlısıysa, hayatına iyilik, şans ve huzur yaklaşıyor demektir. Ama agresif bir kedi görmek, çevrende niyetinden emin olman gereken birinin varlığını anlatır. Kısacası, rüyada kedi görmek, hem bir uyarı hem de bir fırsat rüyasıdır. Bu rüya sana diyor ki, sezgilerine güven, yaklaşanı fark edersen, tüm dengeleri lehine çevirebilirsin.